Spike down A.
Tamam var.
One enemy remaining.
O ne be?
O da orada. Helal lan sana.
You should have
Ne yaptın kanka sen?
I got.
Spike down mid. One enemy remaining.
Bak ya.
Nerede oğlum bu?
Cepte olabilir.
There they are. Down. Gone. Three gone.
One enemy remaining. A.
Never come back.
Smoke's down. Goner.
Helal abi.
Molly. That's three.
One enemy remaining. Ace.
Oo.
Yours kicks.
Çok iyi.
Enemy removed.
Orta bakıyorum. Bakıyorum bakıyorum şöyle bakıyorum.
Onu var ya yedi, o tamam bitti yani.
Silah var.
One enemy remaining.
That's three.
Reloading. Don't get in my way.
One enemy remaining.
O da orada ya.
Evli abi istiyorsun.
Down and out. Taken down.
Oy. Arkan geliyor olabilir.
Smoke's down. Stim beacon here.
One enemy remaining.
Oy. Ah
Lan be.
Onu da vursam var ya.
Oynayış neydi öyle?
Ondan
Gitti buldu ya o.
Arkaya.
Görmüyorsun.
Dur kanka.
Kardeşim ya, double door'dan yatıyor.
Lan golü yapamadım.
Player standing. One enemy remaining.
Nice. O da orada abi.
Ay ay ya. Sen nesin ya, kedi falan
Ama o aim adamın üstünde değilken nasıl vurabiliyorsun yani?
Git, ben malım, bana dokunma. <laughs> Defol git buradan, oynamayacağım bir daha seninle oyun. Git buradan, oynamayacağım, ben malım. Git buradan. Konuşma.
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Bana hiçbir şey söyleme.
Şimdi Adam
Özür dile, benden bir şey söyleme.
<laughs> Özür dilerim de.
Tamam, konuşma artık.
Tamam.
Git. Git.
Soruyorum.
Git, hayır, bir şey söyleme bana.
Ama
Bir şey söyleme.
Arkayı kapattım. Geldiğimiz yeri.
One enemy remaining.
Arkaya da bura. Beni orayı kapatsana.
Bu ne lan?
Reyna benim.
One enemy remaining.
Ay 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 ay.
Yalanı gördün mü?
Yanlışlıkla.
Sen de ver.
Attın ultiyi, aldın eli Zelal.
Ne?
Last player standing.
İçimde bıraktığın acıyla, kokunla uyudum bu gece. Affet, bu gece ölmek istedim. Gözlerime sana olmak istedim. Karanlık ölmek istedim. Benim sayemde ay, ben bir sürü alışveriş yapılmış.
Melih bak uçuyorsun.
Mid var be.
Selamünaleyküm, aleykümselam.
Da.
Oğlum nerede? Bıçak attı. Gördüm.
Zelal abla, Zelal abla. Efendim?
Ay ben ghost.
Oğlum havai fişek değil bu. Bir dakika, PKK'lı bastı.
Ay başaramadık.
Niye var ki bu hayat? Bu hayat niye var?
Abla sen onu patlatamayacaksın. A101'den aldın değil mi? O yüzden patladı.
Hayır. Hayır. Ya hayır, ben istemiyorum.
Doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta
Oğlum ben şu havai fişeklere bakıp geliyorum, bekleyin.
Ben sana dedim ama dedim, o patlamayacak, elinde patlayacak dedim. Dedim. Bak ne oldu.
15 liram gitti.
Tutmadı be abi.
Dolduruyorum.
Görüldüler. Çok
Ya sen ne biçim insansın? Sen ne biçim insansın?
Ben ne yaptım?
Gördü ama.
Tamam düşmüş. Bana tek atan adam. Helal sana. Helal sana.
Tabancanın ucu koptu.
Burada burada burada.
Çanta yolda.
Çok iyi oynuyorum değil mi? İyi bari.
Çanta yolda.
Sen bir daha oynama, gözünü seveyim.
Bomba dostum yolda. Ayakta kalan son oyuncu. Spike saldıran başlangıcında düştü.
Ne oluyor lan?
Pars. Tamam tamam görmedim.
Ama ben aldım parasını, ben verdim.
Attım.
Senin atman gerekiyordu.
Yani.
Gençlerin hepsi böyle.
Kırılmış her yanım.
A101.
Çaktım.
Ya ama benim de günahım var ya.
Bela bela bela.
Helal helal helal. Bela bela.
Oğlum.